Evet. Şu kapağı, buzluk yani derin dondurucu kısmındaki şu kapağı şuradaki fişe dikkat ederek çekiyoruz. Şu fişi alıyoruz. Üstten şurada iki tane pardon, dört tane tırnağı var. Onlara dikkat ediyoruz. İşte evet, açılması için şimdi sıcak suyumuzu şuradan döküyoruz. Şimdi bu suyun evet, o su şuradan gelmeli. Evet, sıcak suyu döktükten sonra buzun erimesini bekliyoruz. Su hala buradan damlıyor. Normalde arkadaki giderden gidiyor. Yani buradan gelmesi lazım. Ve hala buradan su gelmiyor. Bu iki sebep olabilir. Bir, bu ikincisi pislik. Bekleyip göreceğiz.